Yoğurtçu, kaymak, Silivri kaymak.
Hoş geldin Nurten.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Hacer abla.
Sağ ol kızım, pek şıksın bugün.
Her zaman şıktır, bilmez misin?
Çorba pişirdim, yapılacak ev işi varsa.
Eksik olma, Şazimet'le Fitnat her yeri süpürdüler. Sen kararını söyle.
Şu ıhlamuru sıcak sıcak içiver.
Baban da bu saate kadar uğramadı. Damadımız haber bekliyor. Ne o, gene bir kusur özür mü buldun yoksa?
Kusur özür ne demek?
Elbet ne demek, keşke herkese öyle bir kısmet çıksa.
Ya ya! Adamın kuyumcu mağazası sarayın hazine dairesi gibi. Kimseciği de yok. Beykoz'da babadan kalma yalı, Beyazıt'ta iki tane ev. Kaçırılır nimet mi?
Kısmet değilmiş demek.
Kaç senedir kimseleri beğendiremedik Nurten'i. Elbet bir sebebi olmalı.
Ne sebebi olabilir ki?
Gizleme boş yere.
Neyi?
Gönüllü olduğunu.
Kime?
İnkar etme.
Kime dedim?
Yakup'a!
Yakup'a mı?
Evet.
O nasıl laf? Yakup abim benim.
Kim demiş?
Bir daha duyarsam yırtarım o ağzını, parçalarım! Senin gibi komşu olmaz!
Kendine gel!
Ayıptır!
Durun!
Kızın günahını alır mısın beter ol! Utanmaz vicdansız! İnsan Allah'tan korkar be!
Şayet yanılıyorsak Allah bizi affetsin. Bana da öyle geliyor.
Sen de mi günahımı alıyorsun?
Doğduğundan beri çilelisin, bahtsızsın. Yüzün hiç gülmeyecek mi senin? Vallahi, billahi bu sır benimle ölecek, benimle gömülecek.
Seviyorum, evet. Çaresizim. Ümitsizim. 4 yaşında geldim o eve. Yakup benden birkaç yaş büyüktü. Güler yüzlü, iyi kalpli bir çocuktu. Benim hiç kimsem yoktu. Kimsesizdim. O da annesizdi.
Yakup gibi iyi kalpli babası Rıza amca da kol kanat gerdi üstüme. 20 senemiz bir babanın iki çocuğu gibi geçti. O iyi kalpli adama öz babammış gibi tapıyordum. Yakup'a da gittikçe bağlanıyordum. Birbirimize bir gün bile kırılmadan abi kardeş gibi büyüdük. Meğer o zamanlardan sevmişim Yakup'u. Yakup beni kız kardeşi sayıyor. Herkes de bize abi kardeş gözüyle bakıyor. Abi dediğim Yakup'u nasıl severim ben? Bu ahlaksızlığı duymuş olsalar, önce Yakup'la babası öldürür beni. Ben ahd ettim, evlenmeyeceğim. Ama Yakup birini sevecek. Evlenecek bir gün.
Kahve içeceğiz Faik amca.
Lokumu geri alıp kahve yapmıyorum.
Zorla lokum mu yiyeceğiz?
Lokum partidendir. Ayrıca kahve içmek isteyen hayvan parasını verir, kahvesini içer.
Anlaşıldı, çabuk zengin olacaksın sen.
Allah versin, daha ziyade olsun. Gözümüz yok ama dünya malı dünyada kalır.
Yaş yetmiş. Dünyada bir dikili ağacım mı var?
Üç tane lokumun avantasına minnet etme.
Alın bedava ziflenin. Kahveleri de ben ısmarlıyorum. Tamam mı? Hadi.
Bağırma, burnumuzdan getirme yahu.
İçerleme, körfez olursun.
Maça gidiyor muyuz?
Sizlere uğurlar olsun.
Birini bekler gibisin.
Nurten gecikti biraz.
Boyayalım abiler, boyayalım.
Öyle ya, bugün pazar. Hemşireyi gezdirmekle mükellefsin.
Merhaba Nurten.
Merhaba.
Tesadüfen gördüm seni. Hatırını sorayım dedim.
Sağ ol, iyiyim. Başka bir soracağım mı var?
Biliyorsun.
Sen de biliyorsun.
Bir daha düşünsen beklerim. 3 ay, 5 ay ne kadar olursa.
Evimize geldiği gün ellerini öptüm annenin. Olamayacağını söyledim. Bir iki defa da sana söyledim. Yeter ama gelme peşimden, ayıp oluyor.
Benim niyetim ciddi ve de açık.
Benim de kararım kat'i.
Gene de iyice bir düşün, belki fikrin değişir.
Değişmez. Değişemez.
Ne oldu, ne istiyor?
Hiç.
Hala ısrar mı ediyor? Yolunu mu kesiyor?
Yo. Hayır, yok. Rastlaştık, selam verdi, hatır sordu. İnanmıyor musun, yalan söyler miyim hiç?
Söylersin. İnsanlar üzülmesin, başları derde girmesin diye yapmayacağın yoktur.
Rastgele Dimitri!
Bekle ki gelsin, ne yapmış olsam nafile. Motor değil, inatçı keçidir, katırdır.
Kafesten kuşu çıkart, bin kanatlarına, uçursun seni de motoru da!
Akşama balık istersen ben sana veririm cevabıma.
Yakup nerede?
Söz vermiş. Tahsin'le buluşacakmış.
Anlaşıldı, zıkkımlanacak demektir. Meyhaneye de gidemem bu akşam.
Ben şimdi sofrayı hazırlarım. İçki de alırım bir koşu.
İstemem! Su bile içmem senin elinden.
Bir daha görürsem hatır gönül dinlemem, bilmiş ol.
Hayrola?
Hayrı yok bu işin. İstenmeyip de yol bekleyene adam demezler.
Ayıp ediyorsun.
Hangimiz Rıfat?
Yavaş koçum, burnumuzdan getirme.
Karışma Tahsin! Git yorgan kapla, yastık doldur. Haddini bilmedin mi dükkanı indiririm başına.
Ne dediğini anlamış değilim.
Bir daha Nurten'in peşine düş de anlatayım. İsmimize namusumuza söz götürdün mü koparırım kafanı.
Ayıptır, yakışmaz sizlere!
Yakup, çıldırma oğlum!
Hadi Rıfat, daha fazla tadı kaçmasın. Sen efendi adamsın, kendine gel.
Sakin ol abiciğim, otur şöyle.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle talip olmuştum. Kötü bir niyetim yoktu.
Git ulan, çıldırtma beni! İstersen kötü niyetli ol da göreyim gözünün karasını.
Rezilliğini çıkardın Yakup. Herkeslere mahcup düştüm.
Irz düşmanı köpek! Sen kim, Nurten kim ulan?
Yorgancı!
Gençliktir. Delikanlılıktır. Olur böyle şeyler.
Gelin kalkar, suları akar. Gelin kalkar, suları akar.
Hadi afiyete.
Eyvallah.
Giymiş mor keresinde Süleyman'ım.
Az önce tutmuşsun bunlarda. Sen de görmüşsün, Nurten de görmüş. Göz hakkı Yakup.
Üsteleme Dimitri. Git kafestekini besle.
Bakışı canlar.
Gece yarısı!
Buyur Yakup abi.
Hesabı getir.
Basın abi.
Erken daha.
Boş ver, neşem yok. Sabaha da erkenciyim, kalkalım.
Rıfat kabahatlıydı elbet. Lakin senin öfken de fazlaydı. Bunca asabiyetin başka bir sebebi yok mu? Uysal, ağır adamsın sen. Böyle patlamazsın. Nurten'in ismi geçti mi aklın gidiyor. Fırttırıyorsun.
Anlamadım lafını.
Sen can arkadaşımsın benim. Kardeşim gibisin. Gizleme benden.
Neyi?
Nurten'e yanıksın Yakup.
Ben mi?
Evet.
Kim söyledi bunu?
Hiç kimse!
Öyleyse nasıl atarsın bu iftirayı? Konuş Tahsin, konuş! Acımam, seni de çiğnerim!
İftira değil, hakikat! Yoksa yapmazdım böyle. Kolunu kırar vurmazdın bana!
Tahsin diyorum, ecelin etme beni!
Ölünceye kadar arkadaşımsın. Senin derdin benim derdim. Yakup! Vurgunsun. Yaralısın Yakup.
Öyleyim. Çocukluğumdan beri sevdalıyım Nurten'e. Rahmetli anacığımın çok eski bir ahbabının kızıymış. Kimsesiz kalmış. Babam gidip getirdi bir gün. İkimiz de bağrına bastı. Her an beraberdik Nurten'le. Arkadaşa bile ihtiyacımız yoktu. Gece gündüz hiç ayrılmadan güzel bir çocuklukla büyüdük. Meğer deli gibi sevmişim. Utancımdan ölüyorum şimdi.
Halimi anlayacak diye ödüm kopuyor. Nurten gidecek bir gün, gelin olacak, ana olacak. Başkasının olacak. Öyle Allah'ın belası!